Zaten Erdoğan belediyeciliğine baktığımızda 1994 yılından bu yana şekillenmiş bir tablo karşımıza çıkıyor ve o tablonun özünde şu var. Efsaneni milletle bir olarak, beraber olarak kurabilirsin. Yani milletin gönlünü alabilmeyi sana medya veremez, bürokrasi veremez, hiçbir güç veremez. Eğer siz milletin oyunu alabilecekseniz bunu ancak milleti razı ederek, milleti ikna ederek, onun gönlüne girerek, kalbine girerek, kalbine taht kurarak ancak alabilirsiniz. Eğer oradan düştüğünüz anda hiçbir medya grubu, hiçbir bürokrat, hiçbir güç sizi siyaset sahnesinde tutamaz.
Tutamaz.
Türk siyasal hayatı bu tür dengeyi kaybeden bir sürü siyasi aktörün düşüşünü görmüştür. Bugün Sayın Erdoğan özellikle yeniden AK Parti Genel Başkanı olduktan sonraki süreçteki çalışmalarına baktığımızda AK Parti ile millet arasına girmeye başlayan o duvarları tuzla buz etmek için yoğun bir çaba içerisinde olduğunu, yoğun bir gayret içerisinde olduğunu görüyoruz ve bu konuda da epey bir mesafe kat edilmiş durumda ki bugün de mesela altını çizdi, dedi ki bizim siyaset anlayışımızda kibir yoktur.
Evet.
Halka tepeden bakma yoktur. Halkla arana mesafe koyma yoktur.
Evet. Bir belediye başkanı halkına tepeden bakamaz.
Bakamaz. Mütevazi olacaksın, tevazu sahibi olacaksın. Olmuyorsan AK Parti'de bir işin yok demek istiyor aslında. Olmuyorsan git bunu yapacağın başka bir yerde dur. Yani AK Parti çünkü mütevazilikle, tevazulukla, bu anlayışla, Erdoğan belediyeciliğin bu ilkeleriyle belediyeleri kazanmış, iktidara gelmiş ve millet tarafından bu şekilde kabul edilmiş bir parti ve bunu da kesinlikle üstüne koyarak devam ettirmesi lazım.
Devam ettiriyor.